Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi bugün biraz endeksten bahsedelim. Model portföyümüzden bahsedelim. Bugün model portföyümüze yeni bir senet ekledik, Migros. Ondan sonra da takipte olacağımız senetlerden konuşalım biraz. Başka şu anda dikkat çeken bir konu yok. Öyle diyelim. Şimdi ne demiştik? Her zaman söylüyoruz endeksle ilgili olarak. Kendi akışı içerisinde yediği satışlar ya da alım yönlü hareketler çok problem değil arkadaşlar. Bunu söyledik. Bu arada şunu biraz daha aşağı çekelim. Evet. İşte şuralardaydık. Şuralarda mıydık? Ya şu gün ya şu gündü. Endeksle ilgili bir yorum yayınladık. Dedik ki büyük ihtimalle 20 günlüğünden sekecek buradan. 6000'e devam edecek. O senaryo gerçekleşecek gibi gözüküyor. 6080 puan arkadaşlar benim tam tahminim. Birçok yönden 6080 puanı destekler nitelikte vaziyet var çünkü yani. Birincisi 6080 puan 325 dolara denk geliyor. 325 dolar neden önemli? Bir önceki tepesi endeksin 325 dolar. İkincisi zamanlama tutuyor arkadaşlar. Yani bu kanalın içinde devam ederse alsatlarla 11 Ocak 1 Şubat gibi bu rakamları görmesi lazım. Hatta belki aşması lazım. Şimdi bilanço dönemi 1 Şubat'ta başlıyor. Muhtemelen bilanço dönemine kadar alım yönlü hareketler devam edecektir. Orada da işte düzeltmesi gelebilir. Düzeltme gelecektir arkadaşlar 325 dolarda. Yani ben 315 dolarlardan sonra fırsat gördüğüm her yerde satarım bunu, öyle söyleyeyim. Şu anda aşağı yukarı 300 dolara geldi. 25 dolarlık daha yolumuz kaldı. Ve işte belki bu bandın üst taraflarını ziyaret edip momentum düşerse şuradaki gibi, şuradaki gibi, şurada yapmadı arkadaşlar. Onu da konuşmuştuk. Yani bu üst kanala yakın yerlerde momentum kaybı yaşanırsa orada da parçalı olarak satışlar yapıp alttan tekrar girmeyi deneyebiliriz. Yani bunu tek solukta 6000'e koşturacağını sanmıyorum. Koşturursa, şöyle bir şey yaparsa arkasından gelen satışı da sert olur. O zaman da bilanço döneminin başına kadar düzeltme gelir yani. Hani buradan koştu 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 diyelim. Ocağın ilk haftası gördü burayı. Şuradaki gibi. O zaman da düzeltmesini bilanço dönemine kadar yapar arkadaşlar.
Evet. Şimdi model portföyümüze gelelim. Migros'u neden ekledik? Şurada açalım. Şeyle ilgili arkadaşlar, perakende sektörüyle ilgili bir şey yayınlamıştık. Bu videoda dedik ki perakende sektörü yavaş yavaş dönüyor. Bugün Migros tam yapmadı ama kendi kanalının üstünde gerçekleştirdi. Şok bir ara koşturdu. Şok bir ara koşturdu. Fakat başarılı olamadı o da. Bu da henüz kendini kurtarmış değil arkadaşlar. Yani hani şu 152 lira üzeri kapanış yapması lazım. Ama küçük bir stopla, yani 140 liraya yazacağımız bir stopla buradan maliyetlendim. Ne yapar işte? 147 lira deseniz hisse başı 7 lira yapar yani. Stop. İyi bir yer almak için. Ve şurayı yeni bir dip kabul edersek arkadaşlar, şu anda daha yüksek bir yüksek yapıyor 3'tür ve daha düşük bir dip yapıyor yani. O perakende sektöründeki temel şeyler de ortadan kaybolmuş gibi gözüküyor. Artık buralarda ufak ufak patlamaya hazır. Birkaç defa reject olursa bu seviyelerden ve şu gördüğünüz mini trendin altına atarsa o zaman zararımızı yazıp çıkarız. Ama şimdilik iyi bir yatırım olarak gördüm. Zaten çok girmedim. Model portföyümüzü açalım. Diğer senetlerden ettiğim karla girdim arkadaşlar. Migros. Burada pozisyon büyüklükleri yazmıyor nedense. Ortalama maliyet, son fiyat, tutar. Ha, şu tutar arkadaşlar. Yaklaşık 5000 lira. 2500 lira karımız vardı. 2500 lira da boşta paramız vardı hatırlıyorsanız. O parayla girdim işte yani toplamda 5000 lira. Şurada anlık kar zararımız gözüküyor. Bunu ne zaman açmıştık? 29.12'de açmıştık arkadaşlar. Yani şuradan bakalım. 29.12 ne yapıyor? Ocak bu. Aralık. Evet, Perşembe günü. Akşam seansında açmışız. Cuma gününü çalıştırmışız. Bugün de ikinci iş günü mü oluyor? Evet, pazartesi. İkinci iş gününü gördük arkadaşlar yani. 2396 lira karımız var. Onu da getirdik, Migros'un içine koyduk. Model portföydeki senetlerle ilgili konuşalım.
Akbank'a biz alt tavsiyesini zaten çok daha önce vermiştik. Yani bunu model portföye alt tavsiyesi demeyelim de Akbank'ın alım noktasında olduğunu daha önce söylemiştik arkadaşlar. <clears throat> Hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Evet, bunu ne zaman söylemişiz? 15 Kasım'da söylemişiz. O zaman fiyat 15 lira 14 kuruşmuş. Bugün fiyat 20 lira 2 kuruş arkadaşlar. Şuradan akıtalım şeyi. Evet. Yani nerede söylemişiz? 15 lira 15 Kasım diyelim ya da şöyle 14 15. Şurada söylemişiz arkadaşlar. Şu kandilde. Ondan sonra da işte 20 liraya gelmiş zaten senet. Şu anda da herhangi bir problem yok arkadaşlar. Şurada bir şeyimiz var. Zamanı yetiştirebilecek miyim bakalım, hayırlısı olsun. Şurada bir testimiz var. Burada bir flama formasyonu açtı. Şu seviyenin altında kapanış yapmadığı sürece, yani 18.66'nın altında kapanış yapmadığı sürece problem yok. Burayı çıkıp bir daha deneyebilir arkadaşlar. Problem yok. Ama bence buradan bankalar gidecek. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Bu endeksi şu anda iki şekilde taşıyabilirler arkadaşlar. Ya holdinglerle taşıyabilirler ya bankalarla taşıyabilirler. 6000'e. Başka çareleri yok. Yani diğer taşıyabilecekleri her şeyle taşıdılar. Onu söyleyeyim. Neyse. Akfen'e gelelim. Bugün %6 yaptı ama önemli bir seviyeden reject yedi. Yine de flama formasyonuna devam ediyor. Yarın şu seviyeyi kırmasını bekliyoruz arkadaşlar. Zaten şurada ben daha önce yaptığım yayınlarda mal boşaltmıştık. Öyle söyleyeyim. Şu iki noktada. O yayınlarda var. Şu karenin içinde de tekrar alım yapmıştık. Bu portföyde de şuradaydı arkadaşlar sanırım. 29 ne zaman? Şu gün. Evet. Bugün tekrar alım yapmıştık. Maliyetimiz neymiş bakalım onda. Akfen. Akfen. Isuzu ya da şöyle yapalım. Maliyetimiz neymiş arkadaşlar? 5.26'ymış. 5.26. Evet, şuralarda alım yapmışız arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Bakalım, şu hoş değil. Yarın ne yapacağına bakacağız. Ama bence yavaş yavaş gitmesi lazım artık.
Asuzu, evet. Bununla da ilgili bir yayınımız vardı. O da şuralarda falandı galiba arkadaşlar. 225 liralarda alıcı olunup 220 liralarda stop olunabileceğini ifade etmiştik. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Model portföyümüze kattık. Bunda da bir problem gözükmüyor. Dönüş emareleri de başladı bu arada. Burada momentum da gittikçe azaldı arkadaşlar. Yani bu da 220 liranın altına salmadığı sürece sorun yok. Gezinomi biraz ortalarda olan bir senet arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Bu da bir formasyonun içinde bir sıkışma da yaşanıyor burada. Alt yönlü denedi burada. Fakat stop olunacak seviyenin tam üzerinde kaldı yani. Normalde hatta şöyle koyalım. 16.30'larda falan stop olunur bu senette. Tam onun üzerinde kaldı. Buradan toplarsa bakalım bir şeyler yapacak. Ama bence şu rastgele bir şey olamaz. Ya stop olursak da zararımızı yazarız. Sorun yok arkadaşlar. Evet, İŞGYO da aynı şekilde. Bunda da alıcı olduk. Bu da daha önce konuştuğumuz bir senet. Bunda da bir problem gözükmüyor. Hedefimiz belli zaten bu senetlerde. Koroplast da yavaş yavaş toparlanma emareleri gösteriyor arkadaşlar. Şurada bir rejection var. Yani bir red yedi şu gün. Bu seviyede satışlar yani öyle söyleyeyim size. Yavaş yavaş satış yönlü momentumda düştü. Burada artık küçük bir kısa vadeli bir dip oluşumundan bahsetmek mümkün. Sonrasındaki süreçte buradan yapacağı harekete bakılmalı. Aslına bakarsanız bu kısa vadede şu trendini bozdu yani. Öyle söyleyeyim size. Onu da şu gün yapmıştı. Buradan bir toparlamaya çalıştı, başaramadı. Tekrar toparlamaya çalıştı, tekrar başaramadı ve geldi. Şimdi şunu gözleyeceğiz bu senette arkadaşlar. Şu seviyenin üstünü başarabiliyor mu? Başarabilirse malda kalmaya devam edeceğiz. Başaramazsa tekrar pozisyonumuzu değerlendireceğiz. Evet, Karsu Tekstil'de yine aynı şekilde güzel yerlerde ufak ufak dip oluşumunu da yaptı. Ve şurada bir mini trendimiz var. Şu gördüğünüz grafon ana trend arkadaşlar. Şurada bir mini trendimiz var. Mini trend içerisinde tekrar yükselmeye başlayacağını söyleyebiliriz yani. Fakat bu mini trendin çok güçlü olduğunu söylemek de güç. Buralara kadar da dönebilir. Fakat yukarı yönlü şey değişmiyor.
Evet, zamanımız kalırsa şu Lidfa'yı ve Ulufa'yı konuşalım arkadaşlar videonun sonunda. Şimdilik bu problem gözükmüyor, onu söyleyebilirim. Logo aynı şekilde haftalık direncinin de üzerine attı. Gap'le attı. 80 lira zaten hedef koymuştuk. Bunu da zamanında buralardan söylemiştik. 50 liralardan. Allah bereket versin. Bunu da bakalım gidecek biraz. Migros'la ilgili zaten az önce konuştuk. Şu trendin üstünde kalıp da buradan parçalayabilirse, yani buradan kopartabilirse artık önü açık. Çok denedi, başarısız oldu. Bakalım yarın ne olacak. Parkta duruyoruz arkadaşlar yani. Durmaya devam ediyoruz. Ucuz bir senet olduğu için aldık bunu. Portföyde bir tane de ucuz senedimiz bulunsun. Ne olacak yani. Aynı zamanda şurada da bir çanak ve kulp formasyonu da var. Rodrigo'yu konuşmuştuk. Rodrigo'yu ilk şuralarda konuştuk arkadaşlar. Sanırım şu gündü. Dedik ki buralardan bir dönecektir 30 liralara. Döndü. Buralarda da tam şansımız o model portföyü açmıştık. Alıcı olduk. Tekrar çıktı fakat hala satış baskısı sürüyor. Burada birazcık yatay seyredecektir arkadaşlar. Ben kopartıp gideceğini düşünmüyorum bu senenin. Yatay seyretmesi, bir likidite cebi açması da iyi yani. Ocağın 10'una kadar falan buralarda takılacaktır. 10'un 15'ine kadar. Evet, Segio'da da bir problem gözükmüyor. Bunda da sanırım şuralardaydık. Bu bölgelerden alınabilir demiştik. Bunu model portföyümüze de ekledik. Yüksekten eklememize rağmen. Bunda da devam ediyor arkadaşlar vaziyetler. Bakalım bu da ne yapacak yani. Evet, Uluğ'un da söyledik. Her büyük düşüşte maliyetleniyorduk zaten. Bunu da model portföyümüze koyduk. Bunun bir halka arzı da var. Başarılı geçecek gibi gözüküyor. Bu bayrak formasyonu da sonuna geldi. Flama formasyonu. Aslında geçti bile yani. Şuradan itibaren koparması lazımdı tarihsel olarak. Ama şurada biraz uzattı. Problem yok arkadaşlar. Bu da giderse bakacağız. Tekrar satıcı gelecek mi bu seviyelerde? Mesela bugün gelmedi. Fakat şuradaki satıcı muhtemelen kaybolmuştur. Şu seviyeyi bekler mi göreceğiz. Bunda da bir problem gözükmüyor. Bankalarla ilgili yorumum belli arkadaşlar. Bankaları seçime kadar tutmaya devam edeceğim. Şimdi gelin bir Ulufa ile Lidfa'nın hikayesini konuşalım sizlerle. Çünkü bir arkadaşımız sormuş. Ulufa ve Lidfa'yı niye böyle yaptık, nasıl yaptık? Onu konuşalım biraz arkadaşlar.
Evet. Şimdi bir tane yayın yapmıştık arkadaşlar. Fiili dolaşım ve işlemler arasında tutarsızlık
Coco Pops'tan annelere ve çocuklara harika haber.
taşınan senetler diye. Evet, size bir reklam da seyrettirmiş oldum. Kendi hesabımda <laughs> reklamlı olduğu için. Bedava kullanıyoruz arkadaşlar her şeyi. Evet. Şimdi buradaki listede var Ulufa ile Lidfa.
Evet arkadaşlar, bazı hisseler konusunda sizi uyarmak istiyorum.
Ne demişiz?
Çok seri olmamız lazım. Yani buradan çünkü ya vuracaklar aşağıya.
Heh.
Bir taktik izleyeceğim arkadaşlar.
Evet. Şuradan itibaren dinleyelim beraber.
Lazım. Şimdi burada alınabilir, satılabilir. Ama ben şöyle bir taktik izleyeceğim arkadaşlar. Bunları ben şu ikisini alacağım. Öyle söyleyeyim. Bu ikisini alacağım. Ama bu ikisini çok seri olmamız lazım. Yani buradan çünkü ya vuracaklar aşağıya, buralara getirecekler. Bunlara çok fazla yüklü miktarda girmeyeceğim arkadaşlar. Ya da bunu kaldıracaklar, işte bayağı yüksek bir yere götürecekler. Oradan milletin kafasına çakacaklar. Ben ikincisinin olacağını düşündüğüm için şu ikisini de pazartesi günü maliyetlenme yapacağım arkadaşlar. Trend GO'da da var benzer.
Evet. Burada Ulufa ve Lidfa arkadaşlar. Ulufa 5.05, Lidfa 5.57'ymiş o zaman. Şimdi şuraya bir Ulufa'yı da ekleyelim. Evet. Ve bunu Lidfa'nın yanına koyalım. Kaçmış tekrar bakalım. Ulufa 5 lira 05 kuruşmuş. Şimdi 5 lira 05 kuruş olduğu yer neresi arkadaşlar? Şurası. Şu gün herhalde. Evet. Şu gün. Tam olarak. Şunu kaldırayım hatta daha net gözüksün. Şimdi buradan bu senetleri aldık. Beklentiyle aldık. Tamam mı? Ve bu senet gitti arkadaşlar. Yani ne kadar gitti? %184 gitti arkadaşlar. Ve ne dedik? Burada seri olunmalı dedik arkadaşlar. Bakın şu gün şu rejection gelmeden önce de tekrar videolarımıza dönelim. Evet. Şuradaydı.
And like.
Şu güne dikkat edin arkadaşlar. 28 Aralık Çarşamba günü. Tamam mı? Bunu ne zaman yayınlamıştık bu videoyu? Yazıyor mu bu? Nerede yazıyor ya da biliyor musunuz? 28 Aralık günü yayınladık arkadaşlar bunu da. Şöyle sesini açalım.
Şurada belirttiğimiz kanalın alt tarafları. Ben kendi baktıklarımdan biraz bahsedeyim. Şimdi bazı tahtalarda kar satış yaptım arkadaşlar. Mesela Doğuş Otomotiv'de bugün biraz kar satışı yaptım iyi yerde. Bir de Ulufa'yı kapadım. Ulufa'daki pozisyonumu.
Evet arkadaşlar, 13 lira 59 kuruş.
Yani geldi artık hedef arkadaşlar. 13.87 hedef koymuştuk buna alırken. Nerede almıştık? 5 lirada almıştık. 13.87 hedef koymuştuk. Bu şeyi de kapadım artık. Muhtemelen üzerine gidecektir. Buradan dönecektir. Önemli değil arkadaşlar. Yani şu bölgede aldığımız kar bana yetiyor. Zaten bir kısmıyla da rotasyon yapmıştık şurada.
Evet. Neyse, devamını sonra bakabilirsiniz. 13 lira 59 kuruştan vermiştik. O günü zaten kapanışı 12 lira 87'de yaptı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani bu dipten alıp tavandan verdiğimiz bir şey oldu. Bununla da Lidfa'ya girdik. O da işte 5 liralardaydı. 5.20'lerdeydi. Bakalım takılıyor. Neyse. Ulufa ile Lidfa'nın hikayesi de böyle. Teşekkür ediyorum arka. Yani şunu söyleyeyim. Lidfa'da maliyet sıfır. O yüzden böyle.